Arkadaşlar bakın dayımız e, üç sene natürel gerçekten çok çok kısa sürede arkadaşlar. Dayıcım on gün mü dayıcım on iki günde mi böyle oldu dayıcım benim?
on on bir gün civarında kullandım.
Niye böyle oldu sen e, yoğun mu kullanıyorsun onu da eh, bak arkadaşlar e, efendim iki defa.
Günde, günde iki defa kullanıyorum.
Dayı, dayıcım yaş kaç dayıcım yaş kaç?
Altı, elli, elli diyelim.
Eh, elli yaşında mısın tam?
elli, evet.
Bakın arkadaşlar dayımızın hani kenarda beyazlık hala var aslında. Bak bak ön tarafta dayımın yüzünü çekmeden. Bak ön tarafta beyazlık daha fazla ama bakın arkadaşlar bu, bu tarafta bakın saçı gerçekten beyazlığı efendim ee, gerçekten efendim büyük oranda kırmış. Şu anda saçı yüzde seksen kırmış, yaş elli. Daha önceki halini geçi e, çekmiştik, o videoya biz e, ulaşamıyoruz. Dayıcım yani ürüne herhangi bir zararı var mı dayıcım benim?
Yok, herhangi bir zararını görmedim.
Hı, bir de
Aslında kullanmayı da istemedim. Hani gerek görmedim ama Abdullah Başkan'ın e, ısrarıyla e, kullandım.
e, tabii canım biz artık.
İyi de oldu.
Ya ürün zaten sizin saçınızda da çok güzel bir bir gelişme de olmuş.
İyi de oldu.
Saçınızı besliyor. Saçınızda dayıcım yani dökülmüyor.
Evet.
Ama siz inşallah bunu daha da artıracaksınız. Yani bir nevi şu anda biz bunu çektik. Bugün e, ayın kaçı? O diye videoyu unuttuk ya. Bugün ayın kaçı efendim yirmi e, Ocak e, iki bin yirmi. Ve inşallah bir on gün sonra da bir yirmi Ocak e, pardon yirmi Ocak iki bin yirmi biz bunu inşallah bir Şubat'ta da tekrar bir çekelim, on gün sonra saç nasıl oldu arkadaşlar.
Tamam.
Usta Natürel arkadaşlar yüzde yüz doğal, yüzde yüz yanıksı ürün, saçı besili güçlendirir. Bizi izlemeye devam edin. Efendim Kozmetik Bank'la.